Ben bu noktada size bir hem eleştiri hem de bir soru olarak algılayın. Yani bu kadar ortak aklı benimseyen, bu kadar nezaketli, beyefendi, siyaset diline katkı koymak isteyen bir belediye başkanının büyükşehir konumundaki geçtiğimiz işte Aziz Bey döneminde, Sayın Kocaoğlu döneminde de çok sancılı şeyler oldu. Mesela karışmama kısmında biraz da bu noktaların düzelmesi adına karışmak gerekmiyor mu sizce, yoksa bu tavrınız devam mı edecek?
Yok. E, tabii ki devam edecek. İki tane sakıncası var. Bir, o zaman kamu gücünü siz kongre üzerinde kullanmaya başlıyorsunuz ki bu tamamen yanlış. İki, benim işim belediyecilik. Partinin iç işlerine karışmak benim haddime değil ki. Yani kim nerede ilçe başkanı olacak, kim hangi delegelerle kurultaya gidecek, bunlar benim işim değil. Ben tekrar söyleyeyim. Kongre sürecinin mümkün olduğu kadar kucaklayıcı, partiyi bütünleştiren, ayrışan sesleri toparlamaya çalışan bir rol üstlenmeye çalıştım. Bunu yapmaya çalıştım. Büyük ölçüde de bunu başardık. Ben bana verilen oyun somut bir gösterge olduğunu düşünüyorum.
Kurultay sorusuna cevap.
Kurultay sorusunda da bu parti yüz yıllık bir parti.
Tavrınız nedir?
Bu partinin yüz yıl boyunca ayakta kalmasının en temel sebebi her şeye rağmen eleştirilse de kızılsa da birçok diğer siyasi partiye göre demokratik gelenekleri olmasıdır. Kongre, kurultay süreci bittiği anda herkes kol kola girer ve birlikte bundan sonra ne yapacağız diye çalışmaya başlarlar. Burada da öyle olacağını düşünüyorum. Bu toz duman ortamı kurultay sonucunda yatışır ve ondan sonra Cumhuriyet Halk Partisi tekrar yerel seçimler odaklı bir çalışma sürecine girer. Kongre sürecinde, kurultay sürecinde Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nun kazanmasını diliyorum. Kazanacağını düşünüyorum.
Evet.
Ben